Tamam, söyleyeyim. Ebru ablası, Ömer Faruk seni Instagram'dan takip etmiş. Sen de onu geri takip eder misin diye soruyor. Tabii ben de hemen geri takip edeyim Ömer'i. Et. Yorum yapmışsın. Abla fotoğrafta çok güzel çıkmışsın. Teşekkür ederim. Çok tatlı. Abi yorum daha yapmış. Abla çok güzel çıkmış. Sağ ol Ömer'cim. Teşekkür ederim. <laughs> Daha yaptı Ömer. <laughs> Peki bütün gönderilerime yorum... Bize de bekleriz abla. Hadi hoşçakalın. Engelleyeyim şu. Ebru, sen Instagram'dan engelledin mi Ömer'i yavrum? Hayır, yok abla engellemedim ben herhalde. Dur bakayım. Yalan söylüyor. Ay, bir bak bakalım.